Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kudüs Fatih Selahattin'de yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten dizimizin başladığı günden beri hiç kaçırmayanlar, hiçbir bölümünü kaçırmayanlar videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Gerçekten dizimizin reytingleri umuyoruz ki yeni gelen isimlerle, yeni gelen beyliklerle ve Şaver'in gelişiyle biraz daha yükselme ve hareketlenme olur. Herhangi bir şekilde final kararından vazgeçilir. Yani finalden uzaklaşır. Detaylar gelince ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Yeni bölümde Şaver geliyor. Şaver'in amacı ise adeta arkadaşlar herkesi birbirine düşürmek ve kendi avantasını sağlamak. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Şaver'in sonu nasıl olacak? Gerçekten Şaver'in gelişiyle birlikte diziye yeni beylikler de dahil olacak. Umuyoruz ki arkadaşlar bu beyliklerin gelişiyle birlikte reytinglerde de yükselme başlar. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor. Detaylar gelince de diziyle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzda Kudüs Fatih Selahattin videosunda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.